Bir de ikinci devresi vardır ki ahir zamanın işte o altın çağıdır. Bu belalar ve musibetler gittikten sonra başlayacak olan bir çağdır. O zaman sadece inananlar kalacaktır. İman edenler kalacaktır. Salih kullar kalacaktır. Mehdi Aleyhisselam'ın devri olacaktır. Mehdi Aleyhisselam o devrede çıkacaktır. Birinci devrede alametleri zuhur edecektir. Zaten bütün bu fitneler, fesatlar, depremler, kötülükler Mehdi Aleyhisselam'ın alametidir. Çıkışının alametidir. Vaktin yaklaştığının alametidir. İkinci devre o altın çağ başladığı dediğimiz zaman da peki o altın çağ gökten zembille inmeyecek. Üçüncü Dünya Harbi dediğimiz o Armageddon patlayacak, patlamak üzere zaten. Herkesin planı Orta Doğu'da. İnsanların en bol olduğu, ülkelerin en zengin ve refah seviyesinin yüksek olduğu yer. Ya arkadaş şu savaşı Güney Afrika'ya kaydırsak olmaz mı? Olmaz. Kimle savaşacağız orada ya diyorlar. Kimle savaşacağız? Adam yok ki zaten orada. Oradakiler kimsenin işine karışmıyor. Komşunun öküzleri gibi. Komşunun inekleri gibi. Hiçbir şey karışmıyor ki o. O adamların elinden çıkan elmasları da alıyoruz, madenleri de alıyoruz, altınları da çıkartıyoruz. Ağzını bile açmıyorlar. Ne kavgası yapacağız orada? Ama buradaki vermeyeceğim diyor. Olmaz, yapma diyor. Akıllı adamlar var burada. O akıllı adamların olduğu yerlere de baktığın zaman hep İslam coğrafyası. İslam coğrafyası. Peki bunlar neyin neticesi dersek, şimdi burası can alıcı noktaya geliyoruz. Buraya lütfen dikkat edin. Bunlar 100 sene önce Sultan Abdülhamit Han Hazretlerine yapılan olayların ikinci perdesi. İki film birden oynardı eskiden biliyorsunuz sinemalarda. Biz sokak sokak dolaşıp bağırdık, dikkat, dikkat, bugün filan sinemada iki film birden var diye. Şimdi birinci film bittiydi. O ikinci filmin arasındaydık. Arası bitti, ikinci film başladı şimdi. Sultan Abdülhamit Han Hazretleri zamanında yapılan aynı oyun İslam devletleri üzerine, Türk milletinin üzerine şimdi yapılıyor Birleşmiş İtler tarafından. Aynı coğrafya üzerinde diyorum ya, Japonya dururken on binlerce insan ölmüşken adam 50 kişi ölmüş diye Kaddafi'nin kafasına vuracak. Öyle gücü ancak ona yetiyor. Peki bu işin altında ne yatıyor derseniz dikkat edin lafıma. One minute olayı yatıyor. Yahudinin bir dakika dediydi ya başbakanımız. O bir dakika deme olayı yatıyor. Onun planıdır, onun neticesidir bugünkü oynanan oyunlar. Sultan Abdülhamit Han dahi Kızıl Sultan olarak tanıtıldı. Neden? Çünkü o yaralı aslan bile kükrediği zaman Avrupa'da bacakları titriyordu Avrupalıların korkudan. Dediler ki böyle olmaz. Gene birleşmiş itler olarak 70 düvelin insanı yamyamlar gibi bir köşeden saldırmalıyız, paramparça etmeliyiz ki İmparatorluk diye bir şey bırakmayalım, küçücük bırakalım onları. Evet, yaptılar. 11 milyon nüfustan bıraktılar bizi. 11 milyon nüfusta Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduk. Belli bir kesimin evlatları olduğumuz için elhamdülillah Cenab-ı Allah bize en kısa zamanda 70 sene bak zulüm gitti. Çünkü hadis-i şerife dikkat edin. Şimdi buraya nokta koyalım. Hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz buyurdu ki, benden sonra Hülefai Raşidin zamanıdır. Geçer. Biraz karışıklık olur. Hülefai Raşidin dediği Ebu Bekir Sıddık, Ömer, Osman, Ali zamanıdır dedi. Ondan sonra Ümera'nın zamanıdır. Ümera dediği Emeviler zamanıdır. Emir-el Müminler zamanıdır. Abbasilerin ve Memlüklülerin zamanıdır. Ondan sonra mülk sahibi olan Melikler devri gelir. Melikler devri dediği Osmanlı'yı söylemiştir. 33 tane melik gelmiştir, mülk sahibi. 700 sene İslam'ın sancaktarlığını yapıp dünyanın her tarafına yaymıştır. Ve buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ondan sonra diyor Cebabire zamanıdır. Cabbarlar, zalimler, zulmedenler gelirler dünya içinde. Osmanlı'yı yıktılar. Koskoca 70 devlet birleşip de zulmetmediler mi bize? İstiklal Savaşı vererek, Çanakkale Savaşı vererek sadece canımızı kurtardık. Aklımız başımıza geldi. Tekrar dirilmeye başladığımız zamanda o zalimler eyvah biz tokadı yeterince vurmamışız. Çünkü bütün İslam alemi Türkiye'ye abi demeye başladı. Bütün Türk alemi Türkiye'ye abi demeye başladı. İttihat-ı İslam geliyor. Bu sefer gelirlerse Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'dan çok daha güçlü bir şekilde gelecek. Çünkü altyapı var, ilim var, bilim var. Ve bunlar bu sefer toplanırlarsa başa çıkamayız. 2 milyara yakın Müslüman, İttihat-ı İslam birbirleri arasında gezmeye, yemeye, içmeye başlarlarsa onlar gavurlar gibi sineğin yağını da hesap etmiyorlar. Onlarda ekonomi sıkıntı olur, bizde olmaz. Bizde herkes yarının Allah'ı var dediği için bugün ne varsa yer içer yaşar. Bizde ekonomi sıkıntısı olmaz. 5 lirası varsa 5 lirasını harcar. O 4 lirasını saklar köpek gibi. Köpek çünkü yarısını yer, ondan sonra saklar yarısını. Ertesi gün sakladığını da bulamaz. O da gider boşuna. Gömdü ya nereye gömdüğünü de bulamaz. Arada fark çok. Onlar bunu takip etmiyorlar zannetme sen. Ya biz ne yaptık? Bu Cebabire devrinde peygamberlerin söylediği söz üzerine adamları 70 devlet bir araya geldik. Birleşmişlikler olarak perişan ettik. Yok ettiğimizi zannettik. 11 milyon bırakmıştık. Hristiyanlığı bütün her tarafta Haçlı Seferi yayacağız diyorduk. Ana Edirne'den öteye bunların dedelerinden kalma 1000 tane cami vardı. Bulgaristan'daki komünistlere söyledik. Yugoslavya'daki Tito'ya söyledik.
Oo. Öbür tarafta Arnavutluk'ta Enver Hoca'ya söyledik. Ne kadar camileri varsa, köprüleri varsa hepsini yıktık, bitirdik. 100 tane kadar falan kalmıştı. Ulan biz bunları yok ettik derken bir gözümüzü açtık ki Edirne'den öteye İngiltere'ye kadar adamlar 1 milyona yakın cami yapmışlar dediler. Aklı başından gitti dediler mi? Mescitlerin sayısını söylemiyorum da. O zaman Avrupa'da yaşayan Viyana kapılarına kadar 10 milyona yakın Müslüman vardı. Şimdi sadece Edirne'den öteye İngiltere'ye kadar 150 milyona yakın Müslüman yaşıyor. 2024 senesinde Mehdi Aleyhisselam'ın kuvvetli ihtimalle çıkacak olduğu zamana baktıkları vakitte Allahu Ekber hesabını yapıyorlar ki Avrupa'nın yarısı Müslüman olacak. Çünkü onlarda doğurmak yok. Korkuyor. Nasıl bakacağım ona diyor. Ben kendime bakamıyorum. Bizimkisi ise nasıl olsa rızkı veren Allah'tır, dayanmıyor. Allah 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 Allah. Hücum. Hiç umurunda değil. Allah 5 çocuk verdi. Ya Rabbi sana şükürler olsun diyor. 6. olsun istemem demiyor. Allah verdi diyor ya, ne yapalım? Veren Allah rızkını da verir diyor. Doğru da söylüyor. İtikadi inancı onu gerektiriyor. Ne kadar bozulsa da gene sağlam yani. Yoksa biz de dedelerimizden eser kalmadı yani. Şimdi adamlara soruyorsun, ortalama 1,5 çocuğu var. 2 tane olan çok çocuğum var. Ulan dedenin 10 tane vardı. Senin gibi 24 saat çalışmıyordu. Cumartesi pazar çalışmazdı. Değil mi? Bu kadar büyük para da almazdı. Adamın bir dönem tarlası vardı, ekerdi, biçerdi, 3 ay çalışırdı. 9 ay yan gelip yatardı, 10 tane çocuğu da çıkarttı, büyüttü, okuttu, hepsini yetiştirdi. Oraya yetiyordu da sana niye yetmiyor? Çünkü kanaat kalmadı. Hırs arttı. Yoksa karın tokluysa bir ekmekle doyuyor karnı. Patırtır niye? Ekmek kavgası yapıyor. Yalan söylüyor. Ekmek için kavga eden var mı içinizde? Ekmek alacak kadar paranız yok mu? Dilenciler bile bizim cebinde yakalandığı zaman en az 250-300 lira çıkıyor. 500 ekmek parası çıkıyor. Ne konuşuyorsun sen? Türkiye'nin dilencilerinde bu kadar para çıkıyor. Elhamdülillah biz zengin bir milletiz. Sen dünyanın hiçbir tarafında bulamazsın böyle. Ekmek kavgası. Yalan. Sonra bizim millet gene merhametlidir. Hangisine gidersen git yani. Bir ekmek istedi miydi? Veya karnımı doyur dediğin zaman kim doyurmuyor karnını söyleyin bakayım bana. Para istedi mi kızıyor herif. Kolay kazanılmıyor kardeşim bu diyor. Gel sen de kazan. Yoksa gittiğinde arkadaş bana bir ekmek al, başka bir şey istemiyorum dedin. Hangi esnaf sana ekmek aldı? Kim vermedi? Mümkün değil. Demek ki dikkat edilmesi gereken çok önemli bir mesele var. Ne zaman Osmanlı Sultanı Abdülhamit Han Hazretleri yeter artık bu zulmü durdurun dediklerinde bütün dünyanın itleri toplanıp da Osmanlı'ya önce Fas'tan, Cezayir'den, Libya'dan istila ede ede başladılar. İtalyanlar Libya'ya girmişti o zaman. Gene bugün başı çeken İtalyanlardır. Fransızlar Cezayir'e girmişti o zaman.
Hollanda ve Portekizler Fas'a girmişti o zaman. İngilizler Mısır'daydı. Hicaz bölgesi dediğimiz, El Ceziretül Arabiye dediğimiz Suudi Arabistan'a girmişlerdi. Kudüs taraflarını istila etmişlerdi. İngiltere tarafından istilayla geliyorlardı. O şekilde yürüdüler. Balkanlardan köpekleri üzerimize saldılar. Çeteleri ne kadar varsa eşkıya onları saldılar. Sadece Rus'la olan aramızı düzelttik. Ondan sonra hepsini bir taraftan bertaraf etmeye başladık. Ülkemizi istila etmişlerdi. Şimdi aynı milletlere bakıyoruz, yine aynı ülkelerden başlıyorlar. Ve bütün bunun hepsi Siyonist İsrail'in vermiş olduğu fetvaların hükmüdür. Ona göre bak, ekonominizi bozarız. Ananızı ağlatırız. Dünyanın %2'si üretilen petrolden dolayı 68 dolardan Libya'ya vurulduktan sonra 100 dolara çıkarttılar varilini. Kafiri korkuttular. Haçlıları korkuttular. Bakın ona göre bizim derdimiz Türkiye'de. Gene kalktı abilik yapıyor. Gene babalık yapıyor. Hepsini aynı çatı altında toplamaya kalktı. Osmanlı'dan daha kuvvetli geliyor. Çünkü 10 sene öncesine kadar yanı başında Yunanistan'a ağzını açamazdın, Bulgaristan'dan korkardın. Ama 10 senedir bütün dünyayı hop durun bakalım azıcık yavaş ol demeye başladı. Sesin çıkmaya başladı. Biz kendi kendimize yeteriz dedikten sonra başbakan, ooo Avrupalı oturdu düşündü, ne diyor bu adam diye ya. Dur bakalım bir daha her şeyi gözden geçirelim. Bir baktılar ki hakikaten bunlar birbirini kendilerine yetmeye başladılar. Yanı başında İran'la anlaşırlarsa hapı yuttuk. Afganistan, Pakistan zaten bunların kardeşi. Azerbaycan'la da birleşirlerse aman Allah'ım bütün enerjide biz bunlara gebe kalırız. Teknoloji ise var hepsinde. Tutuşmaya başladılar. Ama nereden başlarız? Nereden başlarız? Mısır'dan bir gözdağı verelim. Bak sana çok yakın, hemen karşıda ortada bir ada var. Önce orayı bir patlattılar. Bak biz besledik besledik ama biz Arap'a benzemeyiz ona göre. Kimse yanlış anlamasın. Bu millet Arap milletine benzemez. Bu millet Türk milletidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın duası vardır bu milletin üstünde. Eğer Orta Doğu'da bunlar abilik yapar da hepsi bir çatı altında toplanırsa baktılar ki İttihat-ı İslam'ın ayak seslerini bizim hayvanlar kabul etmezken Avrupa'nın itleri bizden daha iyi gördüler. İslam geliyor gümbür gümbür, bağıra bağıra, biz farkında değiliz. Müslüman hala birkaç kişi öyle nefsinin peşinde koşsun. O ona öyle demiş, bu buna böyle demiş, şu şuna şöyle demiş. Kayıkçı kavgasıyla devam etsin dursun. Olmayacak işte. Kayıkçı kavgası niye derler ona? İkisi de ayrı kayıktadır. Ancak laf dalaşı yaparlar, başka bir şey değil. Yan yana gelip de birbirine yumruk atamazlar. Karada olsa farklı olur. Denizdeler çünkü aralarında su var. Onun için kayıkçı kavgası derler. Kimse bilmez niye dendiğini. Laf olsun işte, ona laf atacak, o ona laf atacak. Bizim işimiz o değil.
Demek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte ne buyurmuştu? Dikkat edin. Sohbetimi toparlıyorum yavaş yavaş. Efendimiz buyurdu ki benden sonra Hülefai Raşidin gelir. Ebu Bekir Sıddık, Ömer, Osman, Ali zamanı. Ondan sonra Ümera zamanı gelir. Emevilerin zamanıdır ki Şam devri, Abbasiler ve Memlükler. Ondan sonra Melikler zamanı gelir. Osmanlılar. Onlar İslam'a hizmet ederler, adalet vardır dedi Efendimiz onların zamanında. Ondan sonra Cebabire başlar, zulüm başlar. Ahir zamanın ilk bölümüdür o, 70 sene sürer. 70 sene tam doldu. Şimdi önümüzdeki 70 sene ahir zamanın ikinci devresi başlıyor. Bir işin başı vardır, sonu vardır. Ahir zaman derken bile A'la başlar, neyle biter? Ortada bir sürü rakam vardır değil mi? Sen nasıl başıyla sonunu bir tutarsın? O zaman akılsız adam derler sana. Başındaki olaylar Mehdi Aleyhisselam'ın müjdecisidir. Olan olayları görüyoruz işte. Depremlerin, zinaların, belaların, musibetlerin hepsinin artmaları. Bu sohbet bir uyarı sohbetiydi. Şimdi o son devreye girmeye başlıyoruz. Ahir devre zamanın alametlerinin orta zamanındayız ki Hızır Aleyhisselam devreye girmiştir. Manevi olarak kendisine verilen hizmetleri yerine yapıyor. Yerli yerinde. Efendim biz Hızır'ı görmüyoruz. Sen hazırı görmüyorsun ki Hızır'ı göresin. Senin aklın fikrin komşunun şeyindeki gibi durmadan otta butta. Ne yaparım, nasıl yaşarım ve sana Hızır ne için gözüksün? Ondan sonra ben Müslümanım. Evet, Müslümanız da niyetlerimiz farklı, anlayışlarımız farklı. Talebene vecedeme. Kim neyi talep ederse onu gösterirler. Kim neyi isterse onu verirler. İttihat-ı İslam'ın ayak sesleri gümbür gümbür geldi. Bizim milletimiz anlamadı da Avrupa'nın birleşmiş itleri anladı. Çok iyi anladıkları için de zaten yine aynı Sultan Abdülhamit Han zamanındaki oynanan oyunların aynısını oynayarak küçük Arap devletlerinden tokatlamaya başladılar. Hepsi gözdağıdır. Bana bak Türkiye, bu sana ha diye. Bana bak Avrupalı, biz bozamızda, ensemizde çok boza pişirdik. Yediğimiz tokatlarla biz antrenmanlıyız. Attığın tokadın hiddetini ve şiddetini onlar kendileri bilsinler. Ve bütün bunlara rağmen Allah'a ne kadar şükretsek azdır ki devletimizin reisi olan zat, hadislerle de söyledi ki şu anda fitne çıkartma zamanı değil, iftira atma zamanı değil.
Ne dedi? Libya'yı bombalayan ve kurşunlayan taraf olmayacağız. Bu çok önemli bir sözdür. Evet ey Avrupa'nın azgın köpekleri, öyle bir duruma soktunuz bizi ki kardeşimin elinden tutturmuyorsun ama ben yine senin çatının altında bir taraftan onun elinden tutacağım, yardım edeceğim. Ama vurmayacağım. Seninle beraber tokat atmayacağım. Senin attığın tokatı ne kadar hafifletirsem o kadar iyidir dedi. Bunun üzerine hemen anında B planı başladı. Tam seçim üzeri sessiz bir itaatsizlik yapalım. Şöyle yapalım, böyle yapalım deyip halkı içeriden karıştırıp sokaklara dökecekler. Sakın sokağa dökülecek kadar aptal olmayın. Aynısını Osmanlı devrinde oynanan oyunu bir taraftan dışarıdan tokatlarken bir taraftan da seçim üstü partileri insanların nefislerini okşayarak sen aslansın, seni aslan yapacağız, sen kaplansın, seni kaplan yapacağız, devletin reisi sen olacaksın diye bize çocukken anlatırlardı tavşanın hikayesini. Küçücük tavşan aslanla kaplanı yenmiş. Yener. İkisi de aptal olursa, gururlu, kibirli olursa parti başkanları gibi şimdi ben kazanacağım, sen kazanacaksın, ben kazanacağım, sen kazanacaksın diye tavşan misali Avrupalı sırtını sıvazlarken ikisini helak eder. Ondan sonra küçücük tavşan gelir sırtına üstüne ayağını koyup da ne oldu yere serildiniz diye kıs kıs gülmeye başlar. Lafıma dikkat edin. Onun için sevdiklerinize, sözünüzü dinleyen kimler varsa herkese söyleyin. Mümin itaatsiz olmaz. Hadis-i şerifler onun için başladı. Devletinize, amirinize itaat edin. Fitne çıkartanlarla beraber olmayın. Sokaklara dökülmeyin. İçeriden kaynatmak için uğraşıyorlar. En büyük tehlike de sınır ülkemiz olan, en yakın yerimiz olan, en son elimizden çıkan Suriye'dir. Suriye karışmaya başladığı zaman Türkiye kaynar ona göre. Ocaktan kıçının altına gelir. Tencerenin altına geldi mi suyu kaynatır. Bunlar kendilerini pek akıllı zannetmesinler. Öyle dünyayı da başıboş zannetmesinler. Buldular köpeksiz köyü değneksiz geziyor zannediyorlar. Allah'ın öyle yeryüzünde kurtları vardır ki tutuverirse paçalarından nereden geldiklerini anlamazlar. Her şey zahiren onların zannettikleri gibi yürümüyor. Onların aklı fikri uçkurunda olabilir. Allah'ın yeryüzünde öyle kulları vardır ki onlar vazifelidir ve vazifelerini yerine getiriyor. İşte o vazife sahibi olan insanlar da bize haber ettiler, dediler ki söyle. Vakti geldi, Hızır Aleyhisselam devreye girdi. Büyük hizmetler başladı.
O Müslüman evlatlarına haberdar et. Nefislerine uymasınlar. Sokaklara dökülmesinler. Yanlışlık yapmasınlar. Aynı 100 sene önce başına gelen olayları aynı hataya düşmesinler. Tarih tekerrürden ibaret olan atasözü senin atasözündür. Oku önce bir dinle. Yeter artık bunlar nefislerinin peşinde koştu. Cebabire devri bitiyor diye söyletiyorlar. Cenab-ı Allah söylenenleri kulağımızın işitmesini nasip etsin inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Salli.